Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani ikinci bölümü çekeceğiz. Bugün Kuzey Kafkasya'yı fethedeceğiz arkadaşlar. Hemen askerlerimizi dizelim. <laughs> Yanlışlıkla ordu bastım oraya. Neyse. Biraz şöyle ülkenin her yerinden ordu getirelim. Neden bu kadar az ordu basıyoruz bilmiyorum. İstihdam edilebilir nüfus da vardı. Oradan bakabiliriz. İstanbul. İstanbul Kafkaslara ne kadar uzak. Neyse biraz da Ankara'dan basalım. İlk önce Ankara'ya gitsin ordular. Ondan sonra yaparız. Evet arkadaşlar. Bir videoyu durdurmuştum. Bir olay yaşandı. Tamam. Bu ordumuzu da şimdi Kuzey Kafkasya sınırlarına getirelim. Çok hızlı teknolojimiz gelişiyor. Teknolojiyi verdiğimiz iyi oldu. Neyse buraya göndermeyelim. Şuraya gönderelim. Biraz daha şöyle gönderelim. Biraz şu kadar. Şuraya şu kadar, ondan sonra belirleriz. Biraz sen şuraya gönder. Biraz da şuraya gönder. Ordular dediğimi yapmazsa orduyu terhis ederim, bir daha bu göreve girmez. Daha önce böyle bir şey yaptıysanız abone olun. Ama hala abone olmadıysanız like atın. Like atmadıysanız yani ne yapalım artık, like atmadıysanız da altın orada sizin içinizden geçer. Biraz daha orduları düzenleyelim. Şu 12 binlik ordu. Gel bakalım. Şuraya destek gönder. Ya da göndermesin ya. Böyle iyi bence. Zaten az ordusu var. Kuzey Kafkasya evet. Savaşımızı ilan ettik. O 440'lık orduyu da getirdim. İyi ki diğer videodaki gibi değil. Biraz çay içtim. İyi ki çay içtim çünkü bu videoda da kötü konuşamıyorum.
Biraz fazla çay içtim. Siz de biraz fazla çay içerseniz çok iyi Türkçeniz gelişir. Ve artık Türk olabilirsiniz. Latin alfabesini İngilizler kullandığı için çok zorlanmıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama İngilizler bile Türkçe öğrenmekte zorlanıyor arkadaşlar. O yüzden siz İngilizce öğrenemiyorum diye beyninizi yakmayın yani. <laughs> Başka da bir şey diyemem. İngilizce ile ilgili. Yani birkaç ay çalışırsınız ya da birkaç yıl çalışırsanız öğrenirsiniz. Yani İngilizce o kadar zor bir dil değil. Yani aslında zor bir dil de diğer diller de daha az kural var. İngilizce'de epey kural var. Ve evet. Kuzey Kafkasya'yı da fethettik. Evet arkadaşlar, şu an birinciyiz. Bizden başka kimse yok. İkinci falan yok mu dünyada? Don Cumhuriyeti kalmış. Nerede toprağı var onun? Nerede ki? Ben buraya koymuştum onu. Nereye gittin? Nereye gittin? Gidiyor. Düşüyor ekonomi. Nerede? Nerede? Gel bakalım seni Don. Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti ile Don Cumhuriyeti ile mi birleşti? Sanırım düşündüm. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugün yine Anadolu ve Kafkasya'yı fethettik. 2 bölümlük süren Büyük Ankara Hükümeti serimizin sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.